Baba geç kalınca müdür yardımcısı kızıyor. Müdür? Müdür yardımcısı diyorum baba. Ya onu biliyorum ben müdür nedir kelime anlamını soruyorum. Baba işte şey okulun patronu. Bak şimdi ben onu biliyorum okulun patronu. Ben sana kelimenin manasını soruyorum. Kelimenin köküne köküne kadar gideceksin. İnine gireceksin. Kelimenin manasını öğreneceksin. Bak akşama kadar öğrene. Baba her sabah bir kelime öğren öğren nereye kadar? İyi okuyacaksan tam okuyacaksın. Profesör olacaksın ha? Evet Mirza Bey. Buyurun benim. Öğrendik mi müdür kendisi? Müdür. Müdür idare eden, yöneten, yönetmen, direktör. Aferin oğlum Şimdi yeni kelime geliyor ha. Hazır mısın? Hazırım. Al, ver kızım oradan Söylüyorum. Demo. Hem Biz de biz daha önce ne Her şey. Tamam. Sosyoloji. Toplum bilimi. Metafizik. Doğa ötesi. Köktencilik. Kurum ee, düzeni temellerinden toplumsal ve ekonomik değişimlerden yana olan tutunmayı öğrettim biraz Ne oğlum <laughs> aferin ulan. Aferin çok güzel öğren. Bak kardeşim. Bak demokolojiyi öğren kardeşim. Vallahi öyle diyorsun da sen de her şeyi Mirza'dan öğreniyorsun. Her şeyi biz de öğreniyoruz ama biz de öğreniyoruz. Sen de öğreniyorsun. Ha, evet, benim de çok ihtiyacım vardı zaten. Ya niye <laughs> ne diyorsun ya Allah Allah. Bir gelir lazım olur lan. Demokoloji.